Siz hiç bir kitaba sarıldınız mı? Siz hiç bir çatala kızdınız mı? Ben kızdım. Kahvaltıda en sevdiğim şey zeytin. Hapur hupur yerim. Kasenin dibinde kalmış yedi tane zeytin. Salladım çatalımı. Bir, iki, üç, dört. Anne, bu çatal batmıyor bir türlü zeytine. Attım çatalı yere, dalıverdim bu kez elimle. Bir, iki, üç, dört. Elimle bile yakalayamadım. Çatalın bunda suçu ne? Selam olsun çatal kardeşime. Siz hiç mendillerden kule yaptınız mı? Ben yaptım. Kışın doğmuşum ben. En soğuk aylardan birinde. Tutturdum bir doğum günümde en sevdiğim yazlık elbisemi giyeceğim diye. Giydim giymesine ama ertesi gün oldum nezle. Öyle çok burnum aktı ki neredeyse tüm mendiller bitti. Mendillerin ziyan olmasına gözüm razı gelmedi. Ha, hapşu! Tabii mendil kulemin de ömrü pek uzun sürmedi. Siz hiç bir köpekle bir karton kutuyu paylaştınız mı? Ben paylaştım. Okuldan eve yürüyordum. Üzerimde bir hırka, sırtımda çanta, önümde bir sokak köpeği. Öyle bir yağmur başladı ki sanırsınız musluklar kim daha çok su akıtacak yarışması yapıyor gökyüzünde. Bir apartmanın kapısında bulduğum karton kutuyu geçirdim kafama. Önümdeki sokak köpeği de geldi yanıma. Sığındık ikimiz de karton kutuya. Yağmur durduğunda köpek üzerime doğru güzelce silkelendi. Sonra da arkasına bile bakmadan yürüyüp gitti. Ama o günden sonra okul çıkışlarımda hep o bıraktı eve beni. Siz hiç kalem tıraşla barıştınız mı? Ben barıştım. En başlarda aramız pek kötü sayılmazdı. Ne zamanki en sevdiğim kalemin ucunu kırdı, kızıp kenara atıverdim kalem tıraşı. Ama işler bir sonraki gün değişti. Günlüğüme yazacak o kadar çok sorunum vardı ki, neyse ki dostum kalem tıraş imdadıma yetişti. Derdimi anlatırken kalemimin ucu şıp diye bitti gitti. Zaten dostlar böyle zor günler için değil miydi?
Siz hiçbir şeftaliyi öptünüz mü? Ben öptüm. Anneme baklayı sevmediğimi söylemiştim kaç kere. İnat ettim. Yemedim o akşam yemeği. Ama gece o kadar çok acıktım ki, o kadar çok acıktım ki dolapta bulduğum tek şey ise bir şeftaliydi. Şeftaliyi de pek sevmezdim ama kondurdum öpücüğü, yedim gitti. İyi ki varsın canım şeftali. Siz hiç bir yaprağa bindiniz mi? Ben bindim. Büyük annemi çok severim ben. Hele torun kurabiyelerinin kokusu geldi mi burnuma? Hmm, üç, dört, beş katına çıkar sevgim ona. Hep yiyeyim diye de evimize kurabiye yollar mutlaka. Kurabiyelerden ses seda kesilince büyük annemin kurabiye yollamayacak kadar uzaklara taşındığını söyledi annem. Sonbaharda uçan yapraklardan birini atlayıp gezmeyi kim istemez ki? Birine bir kendim bindim. Birine de büyük annemi bindirdim. Uzaklarda bizimle birlikte süzülüp gitti. Artık annem yapıyor torun kurabiyelerini. Siz hiç barbunya çuvalına saklandınız mı? Ben saklandım. Bir keresinde teyzem bu kadar güzelini bir daha bulamam diye on kilo alacağına tam elli kilo barbunya almış. Tabii bunu ayıklamak kime düştü dersiniz? Annemle bana. Oturduk barbunya çuvalının başına. Ayıkla ayıkla. Canımız çıktı. Daha gelmeden çuvalın ortasına bir çare düşündüm kaytarmak için. Sakladım barbunya çuvalına ama birden ne göreyim kolumda kocaman bir kara Fatma. Tabii ben çığlığı basınca yerimde ortaya çıktı. Çok sağ ol kara Fatma. Siz hiç bir kitaba sarıldınız mı? Ben sarıldım. Kırgındım yine ufacık şeylere. İnat ettim kimseyle konuşmayacağım diye. Kapattım kendimi odama. Dakikalar oldu, saatler yıl. Babamın başucuma iliştirdiği kitabın sayfalarına attım kendimi. İşte o da kırgındı benim gibi. Sadece kalp, kalp çıtırdılarıyla baş etmeyi öğrenmişti. Kitabı koydum başucuma. Ne yapıyorum bunca zamandır burada? Keşke kırılmasam böyle küçük şeylere. Haydi şimdi doğru mutfağa, çikolata yemeye. Siz hiç hayallerinizi okula dönüştürdünüz mü? Ben düşürdüm. Ah, bu benim kibirli, kibirli kafam. Okuldaki resim yarışmasından kimin birinci olacağı belliydi. E tabi benden başka kim o kadar güzel resim yapabilirdi? Önce bir ön eleme, ardından da birinci, yani beni seçeceklerdi. Verdikleri konuya göre resmimi yaptım. Sonra da birincilik ödülünü alınca ne kadar ünlü olacağımı hayal etmeye başladım. Peki nasıl oldu da resmim elenenler arasında kaldı? Gözyaşlarım göl, hayallerim balık oldu. Evde ise annemle babam resmimi buzdolabına gururla asmış, üzerine de şu notu yazmış.
Buzdolabımızın üzeri o kadar boş ve sıkıcıydı ki bir buzdolabım kapağı resmi yarışması yapmaya karar verdik. Sevinerek bildiriyoruz ki ön elemeyi geçtiniz. Sergi ziyaret saatleri her yemekten önce ve sonra. Bir sonraki sene okulun resim yarışmasında dördüncü oldum. Buzdolabı kapağı resim sergimiz hala devam ediyor. Siz hiç bir yola alıştınız mı? Ben alıştım. Yollar sevdiklerime kavuşmama engel oluyor diye düşünürdüm. Ne olurdu sanki ışınlanma keşfedilse? Onca araba, onca kamyon, gitgide bitmez mi bu yol? Peki bu yollar olmadan önce nasıl gidiyormuş insanlar sevdiklerini görmeye? Gitmiyor olamazlar değil mi herhalde? Ne? At üzerinde günlerce seyahat etmek mi? Neyse neyse, ben yollara alıştım bile. Siz hiç soru gölüne yüzdünüz mü? Ben yüzdüm. Hayat bilgisi dersinden pek anladığımı söyleyemem doğrusu. Tahmin edersiniz ki notum da pek iyi değildi. Bir gün bayramda aile meclisi toplandı, karneler ortaya çıktı ve soru bombardımanı başladı. Öğretmenimi sevmedin mi? Derste başka şeyle mi ilgileniyorsun? Not tutmayı mı sevmiyorsun? Bir daha bayramlara giderken dört kere düşüneceğim dedim gözlerim dolu dolu. Meğer sinir bozucu soruların hepsi var, hepsinin varmış bir nedeni. Sevdiğim şeyleri araştırıyormuş bizim ev gazetecileri. Birkaç belgesel izlettiler. Uzayda neler olur? Kuşlar nasıl göç eder? Renkler nasıl karışır? Bir sonraki dönem hayat bilgisi notumu kimse sormadan ben söyleyen oldum tabii. Teşekkürler öğrenmeyi sevdiren aile meclisi. Sen hiç bir karınca yuvasının üstünden atladın mı? Ben atladım. Beni yolda yürürken görenler herhalde deli olduğumu düşünüyordur fakat değilim. Sadece karıncalara basmadan yürümeye çalışıyorum. Ya biz de o kadar küçük olsaydık diye kendimi karıncaların yerine koymadan duramıyorum. Bir gün karınca düğünüyle karşılaştım. Belki de ulusal bir bayramdı. Yüzlercesi bir araya toplanmış bir şey kutluyor belli ki. Elimde bir marketten aldığım domates torbaları, önümdeki karıncalar yuvasını görür görmez üzerinden atlamamla yeri boylamam bir oldu. Ama neyse ki yuvalarını bozmadım. Düşen iki domatesi de kutlama pastası niyetine karıncalara bıraktım. Sen hiç bir çekirgeyle seksek oynadın mı? Ben oynadım. Elimde tebeşirim, sırtımda yün hırkam. Var mı kardeşim bana seksekte yan bakan? Bu mahallede yoktur benden iyi oynayan. Çeyrek finalle ayrı, yarı finale ayrı taşım. Finalde kimi yendiysem onun taşıyla çıkarım. O gün bir çocuk çıktı karşıma. Kimdir bu mahallede en iyi seksek oynayan? Dedi bana. Duymamış ünümü belli ki. Gel kardeşim, seni de yendiklerimin listesine ekleyeyim, dedi ama eh, yani siz de baştan söylesenize. Meğer bu çocuğa çekirge derlermiş kendi mahallesinde. Eski evlerini yıkıp yeni mahalle yapacaklarmış. Oyun oynamaya yer kalmayınca mahallesinde dadanmış bizim buralara. Kardeşim ne gerek vardı şimdi bana rakip olmaya? Neyse öpelim elinizi çekirge usta.
Siz hiç sabırsızlıkla, sabırsızlıklarınızdan kolye yaptınız mı? Ben yaptım. Sabırsız mı? Ben mi? Yemekten sonra dondurma var. Şimdi! Seneye okula gideceksin yavrum. Hayır şimdi. Yaz tatilinde kuzenlerine gideceğiz. Hayır şimdi şimdi şimdi. Bir gün büyük annem dedi ki bak sabırsız tavşan. Her sabırsız, sabırsızlandığında sana bir boncuk vereceğim. Onu boynundaki ipe dizeceksin. Aa, bayıldım bu fikre. Üç gün sonra şahane bir kolyem olmuştu bile. Sonra ikinci gün, üçüncü, tabii dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci de. Ama büyük anne, ne yapacağım bu kadar kolyeyle? Bunlar çok ağır oldu böyle. Baksana göbeğimi bile göremiyorum. E sabırsızlanırsan hep böyle önünü bile göremezsin işte. Bırak şimdi bunları bir kenara. Ver bakalım o güzel kolyelerden bir tane bana. Siz hiç bir kitaba isim verdiniz mi? Ben verdim. Yolda giderken aklıma bir fikir geldi. Geldiği gibi yazmazsam kaçıp gidermiş yazı treni. Başladım yazmaya. <clears throat> Havalı bir isim, bir de güzel kapağı olursa okuyanlar da sever diye düşündüm. E iyi de koca bir kitabı nasıl sığdırayım ben şimdi bir satıra? Henüz ismi konmamış bir sürü şey de var aslında. Bir yazıyı sildikten sonra defterde kalan izi anlatacak sözcük ne olurdu acaba? Ya da ayakkabı bağcık ucu toplayıcısı mesela. Ne olurdu sanki uzun uzun cümleler yerine kullanabileceğim tek bir sözcük olsa? Bir kitaba isim vermek de böyle bir şey aslında. Ufala ufala ufala. İşte geldik bir kitabın sonuna.